Bu kombinin altına nasıl bir ayakkabı uygun olur?
Bu kombin için bordo bir stiletto. Aslında büyük de bir çanta düşünüyorum ama bence çok da güzel olur. Bordo bir çanta, güzel bir çanta güzel olur. Ben ne alsam zaten yakışır.
Başka kombinin var mı peki?
O zaman ben şimdi başka kombinler denemeye gidiyorum çünkü dünkü gibi zamanımı yetiştirmemezlik yapmak istemem.
Hoş geldin Elif.
Hoş buldum dış ses. Çok beğendim.
Nasıl bir kombin denedin bu kez?
Dünkü gibi beyaz gömlek, kumaş pantolon giymiş olsaydım dün biliyorsun tam puan aldım. Tekrara düşmek istemedim. Bu sefer farklı bir şey denedim. Blazer elbise denedim ve çok beğendim. Üzerine de bir kaban denedim ama ben bu kabanı alırsam bunu bu şekilde yapmayacağım. Üzerine bir detay ekleyeceğim bunu.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Dış ses, elbise 250 lira, kaban 490 lira ama indirim yapacaklarmış.
Ayakkabı tercihin nasıl olur peki?
Bunu alırsam ya çizme çekerim şuraya kadar dizime ya da stiletto giyerim.
Kombin seçmeye devam edecek misin?
Ben biraz daha kıyafet bakayım dış ses. Burada tekrardan buluşuruz. Gittim ben.
İnce bir ceketle alışverişe çıkan Rabia ısınabilmek için bulduğu ilk mağazaya atıyor kendini. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Ben bugün akşam yemeğine gidiyorum patronumla.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Biz de spora gideceksin zannettik.
İnanır mısın? Nereye gidiyorsun diye sorsana bir bana.
Nereye gidiyorsun Rabia?
Patronumla akşam yemeğine gidiyorum.
Onu biliyoruz ama nerede olacak bu yemek?
Ya restoranda nerede akşam yemeği yersin? Ya parkta yiyecek halimiz yok. Allah'a şükür paramız var yani, iş bulmuşuz.
Daha detaylı anlatman gerekiyor.
Bir restoranda yeterli mi, detay vereyim mi? Ne yiyeceğimizi de söyleyeyim mi? Başlangıç olarak bir böyle ben kremalı mantarlı çorbayı çok severim. Onu içmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra kremalı mantarlı makarnayı da çok severim. Sonra da onu yiyeceğiz. Tatlı olarak da ben şerbetli tatlı çok fazlası. Ya ne diyorsun?
Kafası karışık olan Rabia'yı kendi haline bırakıp yeni bir kombin deneyen Ceren'in yanına ışınlanıyoruz.
Altında İspanyol paça, bir pantolon var. Boyu yine kısa. Yapacağım hiçbir şey yok. Uğurkan hocam kusura bakmayın ama paçalı boyları çok kısa. Ben de İspanyol paça giymek istiyorum. Artık bana göre de üretilebilir mi? Üzerimde de böyle detaylı bir bluz var.
Fiyatları ne kadarmış peki?
Altımdaki pantolon 130 TL. Üzerimdeki bluzun fiyatı ise 80 TL.
Başka kombinin var mı?
Evet var başka kombinim. Hemen şunu alayım.
Elif yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Ya askıda çok güzel duruyordu. Ben zaten kollarını bunu beğenmedim. Eğer kollarını sevseydim bunu da düşünebilirdim.
Kombininin detaylarından bahseder misin?
Dış ses, üzerimde böyle klasik bir kıyafet var. Detayları hafif derimsi kumaş ama tam deri olmayan kumaşlardan. Adı neydi ya, unuttum. Hatırlıyor musun?
Suni deri demek istiyorsun sanırım.
Bu kumaştan var, bir de tül detayları var. Zaten Gülşah Saraçoğlu ve diğer jürilerin şu kol detaylarını sevmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ben de sevmedim gerçekten. Ben bu elbiseyi satın alırsam bu detaylardan kurtulurum. Ama zamanım yeter mi bilmiyorum. Bu yüzden riske de atmak istemiyorum. Üzerimdeki kaban 250 TL, elbise de yine aynı şekilde 250 TL. Ben başka kombin deneyeyim mi ses?
Biz de bu arada Rabia'nın yanına gidelim. Aradığını bulamadın mı hala Rabia? Beyefendiden öneri alabilirsin belki.
Bu tarz kıyafetler bulabileceğim başka mağaza var mı burada? Yukarıdan mı geliyorsun? Yukarıdan geliyorum. Aşağıda yok. O zaman dış ses bir şey diyeceğim, vakit kaybedeceğim. Biz ne yapalım biliyor musun? Yukarı doğru koşalım geldiğimiz yere. Oradan da bulamazsam geri yukarı gideceğim.
Sen koş Rabia. Biz de Ayça'nın yanına ışınlanalım. Nasıl oldu bu elbise?
Bu elbiseyi o kadar çok beğendim ki aslında şöyle kalın topuklu postallarla beraber Giysem, çıksam dışarı ama bu akşamki konsepte hiç uygun değil.
Bütçene uygun mu peki?
Bütçeme uygun gibi, sonuçta indirim var bunda. %50 indirim. 400 TL'den 200 TL'ye düşüyor. Aslında çok ucuz bir elbise. Ama dediğim gibi bugünkü konsepte çok uygun değil.
Başka kombinin var mı?
Evet, bir kombinim daha var. Onu da deneyip geleceğim. Görüşürüz.
Hoş geldin Ceren.
Hello.
Nasıl bir kombin var üzerinde?
Altımda kumaş pantolon var. 46 beden almışım yanlışlıkla. Biraz bol geldi. Üzerimde gömlek var. Bunda sadece kolları bol geldi. Bedeni dar <laughs> geldi. Üzerimdeki yeleğe aşık oldum ama. Omuzlarımı çok geniş göstermemiş mi?
Bir tık geniş göstermiş, evet. Fiyatlarını öğrenelim mi?
Altımdaki pantolon 130 TL. İçimdeki gömlek 60 TL. Dışımdaki yelek ise 130 TL.
Başka kombin deneyecek misin?
Yok başka kombinim, karar vereceğim hemen. Ondan sonra görüşürüz.
Sen kararını verirken biz de Özde'nin yeni kombinini inceliyoruz. Enerjin yerinde bakıyorum da Özde.
Ay bilmiyorum, içime böyle bir şey kaçtı dış ses. Galiba turuncu enerjisi. Turuncuyu seviyorum. Siyahla keskin bir birleşim olmuş ama şöyle ki dış ses. Biliyorsun geçen haftalarda lila bir elbise giymiştim dümdüz ve kollarında farklı detaylar vardı. Aynı bu elbisem gibi. Ve demişlerdi ki bu kol detayları bu sezon çok moda ve önümüzdeki 2-3 sezon daha kol detaylarını göreceğiz demişlerdi. Tabii ki o elbisem lilaydı. Belden kemer detayı vardı, miniydi falan. Bu elbiseyle alakası yoktu. Ama ekstra kol detayı bir elbise beğendim ve gerçekten kendime de yakıştırdım. Baksana beni nasıl topladı ki korsem yok.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Şu anda indirimdeymiş, 370 TL'ymiş.
Başka kombinin var mı?
Var.
Sürprizin hala hazır değil sanırım.
Mağaza sahibinden bir şey rica ettim. Bir çıktı bekliyorum. O gelsin dış ses. Ben de orada diğer kıyafetimi giyineyim, sonra konuşalım.
Bu kombinle patronundan ziyade sevgilinle yemeğe gider gibisin bir ben.
Hayır, aşkımı kariyerime tercih ederim. O yüzden love giydim. Okey. Ceren, aşkımı kariyerime tercih ederim. Ve giderim bu diyarlardan. Şimdi şey yapacağım. Kombinimin fiyatından bahsedeceğim. Pantolonum 130 TL. Gömleğim 200 TL. Ben Ceren, aşk dolu bir kızım. Genelde olmayan
Şimdi Ceren'in size asıl yaptığı zekice hamleden bahsedeceğim. Gördüğün gibi dış ses şu pileli etek ve şu krem etek gördüğün gibi tek parça değil. Ne yapmış? O üstlerini kesmiş. Şuradaki ceket detayını görüyorsun zaten. Üstlerini kesmiş. Kendince bunları tek parça gibi göstermeye çalışmış. Halbuki bunlar üzerinde ceketi, tişörtü, efendime söyleyeyim montu olan kombinler. Ki şu deri krem etekli kombinimde de üzerimde kot ceketim, hatta arkasında çok farklı bir detayı olan kot ceketim ve ayağımda gördüğün gibi yine Ceren'in giydiği bir ayakkabı var. Benden görüp giydiği bir ayakkabı ve ben bunu farklı kombinleyip zaten çok yüksek puan almıştım. Ceren bu ayakkabıyı giydiğinde çok düşük puan almıştı. Yani buradan şunu da anlamış oluyoruz. Ceren'in 40 adet çıkardım dediği tabloda 29 adet elbise var. 7 tanesi abiye.
O çıktıyı alıp senin için saklayalım istersen. Ve de artık yeni kombinine geçsek hiç fena olmaz.
Üzerimde çok güzel bir etek var. Gerçekten mini etek biliyorsunuz ses. Normalde tercih etmem ama bunun kalıbını çok beğendim. Çünkü bir tık A kesim geliyor. Yani bizim jüri üyelerimizin sevdiği. Eteğin fiyatını bilmiyorum ama üzerimdeki Gömlek 430 TL.
Montun nasıl oldu Ceren?
Ya beğendim ama uzun bir şey istiyorum ben. Uzun bir şeyler arıyorum. Bir dakika, aralara köşelere gireceğim. Aa, beyaz uzun değil, siyah bakayım ya şu. Bunu üstüme atarım aslında. Bu manço mu? Ne bunun? Ha.
Ama beyaz da güzel çıkar düşünüyorum.
Bunun aynısı mı?
Bir an önce karar versen iyi olur.
Evet ama seçemedim bak, çok kararsız kaldım. Üstüme atmalık kürk arıyorum.
Uzundan o gibi var. Başka bir
Uzun atamam. Yani tamam, kısa.
Yelek.
Aa bu.
Karar verebildin mi?
Ya evet, inşallah verdim.
Elindekinin fiyatı ne kadar?
Bu üzerimdeki 2500 bu.
Fiyatlar.
Tamam, ben bunu alıyorum ya.
Bunun fiyatı ne kadar peki?
3500. Ama bana hediye. Yani 3500'e satılıyor normal fiyatı. Ben bunu böyle askıyla alıyorum, şey olmasın direkt.
Sen nasıl bir aksesuar arıyorsun Elif?
Böyle gri detaylı çok güzel bir eşarp almam lazım.
Nasıl kullanmayı düşünüyorsun peki?
Dış ses, ben bunu şeyle yapacağım ya, kabanla. Ekstra bir, çünkü elbise o şekilde kullanırsam çok düz olur. Tasarımcı olduğum için bir şeyler katmam lazım. Kumaş tasarımcısıyım ben.
Sen arayışına devam ederken ben diğer kızların yanına gidiyorum.
Hadi görüşürüz dış ses.
Merhaba, kolay gelsin. Ben ürünlerimi...
Evet, sizin aldıklarınız 545 yapıyor hepsi.
545 indirimli hali mi?
İndirimli hali, evet.
Ha, %50 indirim vardı herhalde zaten değil mi onlarda?
Evet.
Peki düzleyebiliyor muyuz hayatım onu?
Maalesef zaten %50 indirim olduğu için Maalesef.
Olmuyor mu? Tamam, alayım ben onları. Şöyle 600.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Şimdi nereye gidiyoruz? Ayakkabı almaya gidiyoruz. Düğmeleri halledelim, birazdan alayım onu, olur mu?